Necla Hanım, şimdi ne yapıyorsunuz?
Taş kadayıfın içini şimdi yapıyorum.
Kadayıfın içi öyle sütlü mütlü bir şey mi var içinde?
Hamurunun içinde. Sen bilmiyor musun? Şimdi onu biraz
Hamuru dediğin kız krep dökmeyecek mi sen?
krep dökeceğim.
E niye süt ısıtıyorsun orada?
Tamam sen bekle. Nasıl yaptığımı gör.
Değişik bir tarif o zaman. O yüzden şaşırdım.
Ama anlatın bize.
Kız anlatmasan ne bilelim biz?
Bir bardak süt kattım, bir bardak su kattım. Şimdi sıra geldi neye?
İrmik.
İrmik koyacağım, 1,5 kaşık içine.
Bunları ıslatıyorsunuz herhalde.
Az ılıtacağım böyle. Yarım kaşık da şey katacağım, şeker katacağım.
Un koymadınız hala.
Bunu koyacağım şimdi. Sütü hafif ılıyacak. Ondan sonra koyacağım.
Peki o gün abla niye krep gibi yaptı diyor. Kız Emine abla sen bunu krep gibi yapmıştın.
Tamam ben de krep gibi yapacağım şey.
E niye sütü ısıtıyorsun bacım, onu anlamadım.
O yani süt.
Emişsin diye.
Bütün malzemesini
Onu da iyi ki bir öğren.
Siz o sütü ısıttınız ama bakın topak topak oldu onlar.
çok ısıtmadım. Ya çırpıcı aslında şeye mi vursak?
Dur neyse şu topaklarını alıyorum. Gel sen gel.
Miksere mi vursaydık, şeye mi vursaydık, ne yapsaydık ya?
Evet vallahi öyle yapın, iyi olur.
Ama aslında bununla olmaz ki, elle çırpılacak o. Yani buradaydı hani çırpıcılar. Nereye gitti ben anlamadım.
Gel gel, kalmadı gel.
Kadir böyle de çok sıvı oldu.
Hayır bu çok sıvı şu an. Çok sıvı.
E ama pişecek, kaynayacak zaten, katılaşacak.
Bu krep olacak. Bu çok koyu.
Ha benim aman aklım gitti. Bir tencereye ocağa aldık ettik ya.
Bir dakika ben yani anlamadım bu niye böyle oldu. Bir dakika biraz daha un katacağız biz buna.
Suyunu çok koydunuz.
O zaman getir.
Hayır suyunu çok katmadım.
Kız o zaman töreli un koysana bunu sen içine.
Ölçü kıvamında kattım.
Alın şunu. Bu arada 55 dakikanız geçti. 1 saat 5 dakikanız kaldı.
İstersen bir yandan böreği yapalım.
Yapacağız. Yufkayı getiriyorum hemen şimdi.
Tamam ben şurayı bir toparlayayım.
Zaten fazla bir şey.
Hazır yufka mı bu?
Evet.
Evet hazır yufka.
Hey yavrum hey!
Sen şimdi Camila'nın ağzından kurtulamazsın. Camila diyecek ki ben size mantı açtım.
Ben de şu an 2 tane hamur işiyle uğraşıyorum.
Bunu işte Camila'ya söyle masada.
Bunun bardağı büyük olduğu için süt hani fazlaydı ya. O yüzden onu fazla yedi. Çünkü normal şu diğer bardaklardan olmuş olsaydı.
Tamam şu an oldu mu? Bir an önce krep tavasını ısıtalım.
Oldu oldu tamam. Hayır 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 hayır. Biz gel börekleri saracağız.
Isıtmayacağız mı?
O kalacak.
Ne yapıyorsunuz şu anda?
Ben şimdi çorbanın sosunu yapıyorum.
Çorbanın sosunu yapıyor.
Salça kattım. Domates salçası az bir şey. Kırmızı domates salçası.
Biz kırmızı kullanıyoruz.
Kırmızı biber salçası.
Urfalılar turuncu kullanıyor. Aydınlılar da pembe.
Az bir şeycik de karabiber atacağız.
Dedik ki bir anla püf nokta ver. Gitti diyor ki kırmızı salça koyuyorum.
Necla Hanım, dün finalde bir puan değiştirme aksiyonu yaşadınız siz.
Evet.
Nasıl puan değiştirmek istiyormuş?
Puanı silinmişti. Üzerinden geçeyim dedi ya. Hakikaten öyle miydi acaba?
Aslında öyle değildi. Önce 5 yaptım.
Şaka mı yapıyorsunuz?
Sonra değiştirdim. Yok bu bir gerçek.
Dün 5 mi yaptın sen?
Hani evet.
5'ten 3'e mi düştü?
Çünkü 5 verirsem hani sanki kendi günümü oynarmışım gibime geldi. O yüzden tekrardan değiştirdim.
Ha iyi niyetine verdin düşünmeyeceklerdi.
Yani kendi gününe oynuyor Diyicisine.
Allah canını almasın senin. Ben de hiç anlamadım orada. Tahtam silindi dedi. Ben de diyorum ki masa örtüsüne nasıl sürttü de o puanı silindi oradan. Sen niye bana hiç kaş göz etmedin karşıdan?
Ben sanki puanlarımı takip ediyorum Kadir. Bana ne?
Nasıl anladın ya puanını değiştirdiğini?
Konuşmalarından anladım.
Neler dönmüş neler. Peki o 5 puanı cidden kendi günün için mi verecektin verseydin?
Asla günüm için oynamıyorum. Kaybedebilirim de, kazanabilirim.
Tabii ki de.
Yani hayatta kendi günüm için oynamadım, oynamam da. Sonuçta buradan kazanıp gidecek de olan var. Kaybedip gidecek de olan var.
Yani burada 2 saatlik bir yarışma bu. Her şey olabilir.
Tabii tabii.
Ama açıkçası ben de üçüne şaşırmıştım. Şöyle şaşırmıştım. Her şeyi beğendi, tabakları bitirdi.
Çok açtım çünkü.
Dedim ki kız Necla nasıl 3?
Ramazan'da program yaparsan işte böyle olur.
Evet, iftarda herkes acı acına her şeyi beğeniyor.
Ben sana dedim Ramazan'da alalım başımızı gidelim bir ay kapanalım dedim.
Ben de dedim sana, dinledin mi beni? Ben dedim ki Ramazan'da hiç kayda girmeyelim, ne olur bir ay tekrar versinler. Dedi ki millet tatile girdi zanneder, alabora olurlar. Başka kanalı geçer açık.
Vallahi bir daha izlemezler. Gündüz izleyicisi hemen unutur.
Gündüz izleyicisi biraz unutkan oluyor. Şöyle bir gün tekrar girsin, ertesi gün sanki hiç program yokmuş gibi davranıyor.
Şimdi.
Necla soframız kurulacak. Ne kadar gitti?
Tamam.
1 saat 28 dakika gitti Necla.
Yarım saatiniz kaldı.
Yarım saatte hepsi hazır olacak. Altına bir bakmam lazım. Çevirme. Sen niye çeviriyorsun? Çabuk.
Altına bakmam lazım dedin ya.
Kadir ne yapıyorsun sen? Yakacaksın vallahi.
Aa, ellemiyorum. Nasıl istiyor? Arkasına bakacağım dedi. Çevirmeden nasıl bakacağım?
Sadece bu tarafı olur. Diğer tarafı olmaz. O yağda kızaracak daha.
Daha bana gösterme o zaman. Dök gitsin, ne yapayım ben onu? Yarışmacıdan gazı aldığın gibi hemen ateşleniyorsun.
Necla Hanım iyi kapatın köşeleri, açılmasın sakın.
Yok yok, açılmaz.
Bu neresi kadayıf bunun? Ben onu anlamadım. Niye kadayıf diyorsunuz buna? Cevize krep deyin. Krep tatlısı.
Krep zaten bunlar. Kadir getirsene onları buraya, biz de görelim.
Tabii tabii.
Adanalılar tatlı yapmaktan ne anlar?
O Adana'dan döndük ya, sen bir cesaretlendin.
Hiç de memnun kalmadım Adana'dan zaten.
Niye?
Oo.
Hani orada öyle demiyordun. Aslan ablalarım, canım ablalarım, Adana şöyle, Adana böyle.
Ben Adana'nın insanından bahsetmiyorum. Adana'dan bahsediyorum.
Hiç bir Adanalı'ya ben Adana'yı sevmedim denir mi?
Denir.
Onu Adana'da deseydin ya, yüreğinin tam ortasına çıkıp deseydin ki ben Adana'yı sevmedim.
Zorunda mıyım?
Onu orada söyleseydin anlardık. Dönüşte bak, dönüş bileti bedavaya gelirdi.
Adana'nın yemeğini sevdim, insanını sevdim ama Adana'yı sevmedim. Matah gelmedi bana.
Diğer gittiğin illerde sokakta cirit mi atıyorlar? Adana'nın neyini beğenmiyor?
Onları sevdiğimi söyledim mi? Antep'i de sevmedim.
Sen bence hayatı sevmiyorsun. Fransa'yı da sevmiyorsun, Fransızları da sevmiyorsun.
Fransızları da sevmiyorum. Fransa'yı da sevmem. Hiç sevmem. Avrupa ülkeleri arasında en sevdiğim ırk Fransız ırkıdır.
Sus, gideceğiz haftaya, vize almaya çalışıyoruz şurada.
Konsolosluk da bizi izliyor zaten.
İnşallah konsoloslukta açıktır. Abi ben yurt dışını hep sevmişimdir, hep severim. Avrupa insanını da severim. Beyefendinin fikri beni ilgilendirmiyor. Aynı anda vize alıyoruz diye şey yapmayın siz. Ona vermeyebilirsiniz. Ama benim yabancı dilim yok. Ne olur o da gelsin gene, şey ettirmeyin siz.
İstiyorlarsa vermesinler bakalım. Ben alttan girerim, üstten çıkarım. Yine o Fransa'ya giderim. Kaçak girerim, yine girerim.
Kaçak girer. Kaçak emin olun girer. Benim valizimin içinde gene gelir. Salça abi, bu salça köyden getir.
Bir dersin.
<laughs> Sanat eseri bu, şaheser. Necla sofrayı kuracağım mı?
Kuracağım.
Hadi o zaman hadi.
Pişti zaten.
O et bayağıdır 2 saatte pişiyor et.
O et pişmez bence.
Suyun içinde olduğu için mi pişmez?
Bilmem, açıp bakın işte, pişiyor mu pişmiyor mu görürsünüz.
Dur, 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 dur. Fazla çıkarma dur. İçine koy pişsin daha. Yani evet süre şey olana kadar pişsin.
Daha pişsin mi? İnşallah 2 saatin içinde o et pişecek. Kalk Allah'ını seversen sofrayı kuralım artık. Çorba tamam.
Sen o krep tavasını kaldır, şu tavaya katar mısın? 2 dakika bunları kızartacağız. Hemen gidiyoruz sofraya kurmaya.
Bunu mu koyuyorum yerine?
Evet bitti zaten.
Tava değişiminin ardından şerbet tamam, çorba tamam, kuru cacık tamam, börek tamam, et pişiyor, pilav hazır. Her şeyimiz tamam, bir soframız kaldı. Bunları şerbeti şimdi atacak mısın?
Evet pişireceğim, atacağım. Yağda kızartacağım.
Ha, yağda kızartacaksın.
Sonra
Sıcak şerbeti mi atacaksınız onları?
Of, şerbet de şerbet baksana.
şerbet sıcak değil. Şerbeti soğutuyorsun. Bunları kızartıp ıslak ıslak atıyorsun yani şey sıcak sıcak.
Evet, o masamız gayet güzel. Kız ortadaki runner'ın ne kadar şıkmış. Siyahın üstünde çok güzel durmuş. Gümüş suplaların. Oh oh, evet gayet bir şık güzel bir sofra olmuş. İnşallah bu tabaklara konacak yemekler de lezzetli olmuştur.
İnşallah.
Kurt gibi acıktım vallahi. Koy suyunu da. Koy koy koy.
Suyu şuraya koyacağım.
Benim en büyük korkum senin gibi et. İnşallah et güzel pişmiştir 2 saatin içinde.
Fırın eğer pişirmişse yani ben de fırından biraz tereddüt.
Zaten fırın pişirecek onu, başka kimse değil.
Hayır normal diğer fırınlara attığın zaman çok güzel pişiyor. Bu fırın hani pişirir mi pişirmez mi bilemiyoruz.
Art. Ne çıkarsa bahtına demişler. Çorba tamam, tatlı tamam.
Evet.
Üstümüzü değiştirelim. İftarı bekleyeceğiz.
Tamam.
6 dakikası daha var.
Ha, daha 6 dakikan daha var. Oo, 6 dakika kala da bitirdin maşallah. Yapmak istediğin bir şey var mı 6 dakikada?
Yok, üstümü değiştireceğim.
Tamam. Kalsın, o sizin olsun. Bizim üstü kalsın. Geç. Evet efendim, unutmayın ki birazdan Necla'nın yemeklerinin tadına bakacağız. Yorumlar yapacağız. Ve bu masada 15.000 TL'nin sahibi bugün belli olacak. Yürü Necla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.